Senin için müthiş bir başlangıç oldu Şinasi.
Buna başlangıç demek hafif kalır. Basamakları beşer beşer çıkıyorsun Şinasi.
Benim için de sürpriz oldu.
Bu gencin nesi var?
Kardeşim dertli bu akşam.
Yenge meselesi mi?
Öyle.
Posta mı koydu ha? Sana kız mı yok delikanlı? Boş ver.
Bu başka türlü aga. Başka türlü.
Bende de vardı bir başka türlü. Başka türlü. Neyse. Hadi bakalım.
Şayka.
Hı.
Benim şu Cihan canlısı nasıl bıçaklandı? Anlatacağım mı artık?
Anlattık ya canım. Daha kaç kere anlayacağız?
Onlar masal Şaykacığım. Anladın mı? Ben gerçeğini soruyorum. Hem zaten boşuna saklama artık. Cihan bana her şeyi anlattı. Peşindeki o adam. Kimdi Şayka?
Eski bir tanıdık.
Ha? Ben biliyordum. Bu işte bir numara olduğunu biliyordum. Ama bak şuraya yazıyorum, o tanıdık. Senin eski sevgilin falan değilse ben de Fahriye değilim.
Bunun hesabını vereceksin Fahriye.
O hesaba daha çok var güzelim. Sen önce Cihan'ı kime bıçaklattın, onun hesabını ver bakalım.
Pasta da güzelmiş. Hani.
Şinasi, yarın sabah ofise erken gel. Yeni sözleşmeleri imzalaman gerekiyor.
Beraber geliriz Nihat Bey.
Hem yeni bütçeyi konuşmak lazım. Hani?
Konuşuruz hani. İyi geceler.
İyi geceler.
Geceler. Ziya.
Sen olmasan olmazdı.
Duyduğum en kötü yalan.
Yok. Gerçekten bütün çaban için çok teşekkür ederim.
Daha dur. Yeni başlıyoruz. Hadi ben bırakayım sizi.
Olur. Yok. Biz kendimiz gideriz.
Yok ya, bırakırım ben. Hadi hadi.